Arkadaşlar Aydın Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası ile T Y T Kimya Full Hızlı Tekrar Kimyasal Tepkime Türleri konusuyla birlikteyiz. Birinci sorumuzda aşağıda verilen maddelerden, bilgilerden hangisi yanlıştır? Karbondioksit havadan ağır olduğundan yangın söndürmede, yangın söndürücü tüplerde kullanılır. Doğrudur. N iki gazının yanması endotermik olduğundan yakıt olarak kullanılabilir. Yanlıştır. Endotermik tepkimeler dışarıdan ısı alarak gerçekleşir. Onun için yakıt olarak kullanılamaz. Yakıt olarak kullanılan tepkimelerin dışarıya ısı vermesi lazım. Bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Karbondioksit gazı oksijen gazı ile reaksiyon vermez. Karbondioksite baktığımız zaman karbon dört A grubu elementidir. dört A grubu elementi oksijen eksi iki olduğu için karbon artı dört değerliğini alır. Elementler maksimum değerliklerini aldıkları zaman yanmazlar. Elementlerin oluşturduğu oksitler yanmazlar. E, reaksiyon vermez ifadesi doğrudur. Açık havada bekletilen demir metalinin rengini koyulaşıp ısı açığa çıkması yavaş yanmadır. Demir metalin yanması, paslanması yavaş yanmadır. Bal arısının sokması sırasında salgısı asidik olduğundan verdiği acıyı dindirmek için yemek sodasının kullanılması uygundur ifadesi doğrudur. Yemek sodası e, sodyum bikarbonat yapısında karbonat iyonu, iyonu içeren tuzlar bazik özellik gösterir. Bazik özellik gösterdiği için uygundur kullanmak. İkinci sorumuzda arkadaşlar X maddesi elektriği iyonları aracılığıyla iletiyor. O zaman X iyonik yapılı bir bileşik. Y ve Z maddeleri sulu çözeltileri karıştırıldığında kimyasal bir olay sonucunda tuz ve su oluşuyor. O zaman Y ve Z maddelerimiz asit veya baz. Evet, bu bilgilerden sonra hangileri doğrudur? X maddesi apolar bir moleküldür. X maddesi iyonik yapılı bir moleküldür. Ee, onun içinde evet, X maddesi apolar bir moleküldür. X maddesi iyonik bir moleküldür. Yanlıştır. Y'nin sulu çözeltisi elektrolittir. Y asit veya baz olabilir. Asitlerin bazların sulu çözeltileri, çözeltileri elektrik akımını iletir. Y ve Z'nin sulu çözeltilerin tepkimesi nötrleşme tepkimesi olarak adlandırılır. Tuz ve su oluşuyor. Yukarıda da bilgi olarak verilmiş. Doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda tepkimesinin net iyon denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Net iyon denklemi arkadaşlar ürün, ürün kısmındaki maddelerden saf olan, saf olandaki iyonlar. Dolayısıyla su burada saf maddedir. Kalsiyum sülfat suda bir karışımdır. Dolayısıyla H iki O'nun iyonları hidrojen artı bir, hidroksit eksi bir olduğundan dolayı bu reaksiyonun net iyon denklemi H iki O sıvısı şeklindedir. Diğer tarafta ise kalsiyum artı iki iyonları ile sülfat eksi iki iyonlarının isimleri ise arkadaşlar seyirci iyonlardır. Seyirci iyon. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Dördüncü sorumuzda aşağıda tabloda X, Y, Z maddelerin bazı özellikleri ve havanın yoğunluğu verilmiştir. Havanın yoğunluğu bir nokta yirmi dokuz. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Y yakıt olarak kullanılabilir. Y'ye baktık. Havadan e, yoğunluğu ilgilendirmiyor. Yakıt olarak kullanacağız. Isı açığa çıkartıyor. Yandığı zaman ısı açığa çıkarttığı için yakıt olarak kullanılabilir. X yangın söndürmede kullanılabilir. X'in yoğunluğu havadan daha fazla ve oksijenle reaksiyon vermiyor. Onun için de yangın söndürücülerde kullanılır. Z uçan balonlarda kullanılır. Z'ye baktım, yoğunluğu havadan daha fazla. Onun için uçan balonlarda kullanılamaz. Beşinci soruda yanındaki düzenekte Erlenmeyer içerisinde N H üç sulu çözeltisi üzerine yavaş yavaş hidroklorik asit ilave ediliyor. N H üçün üzerine yavaş yavaş hidroklorik asit ilave ediyoruz. Sonuçta ne olacaktır arkadaşlar? Amonyum klorür oluşacaktır. Nötrleşme reaksiyonu gerçekleşir ifadesi doğrudur. Bakın arkadaşlar, şurada suda dediği için doğrudur. Eğer bu gaz, bu da e, saf haldeki bir sıvı olsaydı veya gaz olsaydı, bu da gaz olsaydı, sonuçta amonyum klorür katısı oluşsaydı bu asit baz reaksiyon olacaktı. Ortamda su olduğundan dolayı nötrleşme reaksiyonu olarak adlandırılır. Birinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. Oluşan e, tuzun sulu çözeltisi elektrolittir. Amonyum klorür su içerisinde amonyum artı bir klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Onun için de e, elektrik akımını iletir. Onun için de elektrik akımını iletir. Asit baz reaksiyonu gerçekleşmiştir. Her üç ifade de doğrudur. Nötrleşme reaksiyonları asit baz reaksiyonudur arkadaşlar. Altıncı sorumuzda gümüş metali hidroklorik asit ile reaksiyona girmezken sülfürik asit ile reaksiyona girer. Gümüş metalimiz soy metaldir. Cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna metalleri arkadaşlar. Platin ve altın tam soy metal. Şunlar ise yarı soy metallerdir. Bunlar asitlerle reaksiyona girmezler ama şu yarı soy metaller derişik sülfürik asitle reaksiyona girer ve S O iki gazı açığa çıkartırlar. Bir de derişik nitrik asitle reaksiyona girerler. Buradan azot dioksit gazı açığa çıkartırlar. Bir de seyreltik nitrik asitle reaksiyona girerler. Buradan da azot monoksit gazı açığa çıkartırlar. Evet, bu bilgilerden sonra yargılarından hangileri doğrudur? Gümüş metali hidroklorik asitle reaksiyona girmediği için ona karşı asal davranmıştır ifadesi doğrudur. Maddelerin kimyasal özellikleri farklı maddelerle tepkimeye girmeleri sonucu belirlenir. Dolayısıyla hidroklorik asitle reaksiyona girmedi, sülfürik asitle reaksiyona girdi. Buradan gümüşün kimyasal özelliği hakkında bilgi edindik. Gümüş metalinin sülfürik asitle tepkimesi sonucu kimyasal özelliği değişmiştir. Tamamen değişir kimyasal özelliği. Gümüş sülfat oluşur, S O iki gazı oluşur ve su oluşur. Kimyasal özellik tamamen değişir. Kimyasal bir tepkime olduğu için E şıkkı doğru cevaptır.
Yedinci soruda çinko sodyum hidroksitle reaksiyona girdi. X ve hidrojen oluştu. Şimdi X'i tespit edelim beraberce. Evet, denkleştirilmiş. O zaman tespit edebiliriz. X'in yapısında arkadaşlar katsayısı bir olduğu için iki tane sodyum olacak. iki hidrojen, hidrojen hiç olmayacak. Oksijen katsayısı bir olduğu için arkadaşlar X'in yapısında iki tane oksijen lazım. Katsayısı bir olduğu için X'in yapısında iki tane de oksijen olacak. Çinko hiç yok. O zaman bir tane de çinko olacak X'in yapısında. Dolayısıyla denkleşmiş oldu. Sodyum çinkat bileşiği elde edildi. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Sekizinci soru. Aşağıdaki denklemi verilen reaksiyonların hangisinin türü karşısında yanlış verilmiştir? Oksijen ile gerçekleşen reaksiyonlar yanma reaksiyonlarıdır. Doğrudur. E, baryum klorür suda, sodyum sülfat suda, baryum kar, sülfat katı çözünme çökelme tepkimesidir. Doğrudur. E, iki tane madde bir araya gelmiş, tek bir madde oluşturmuş, sentez tepkimesidir. Yanlıştır. E, asit ve baz reaksiyona girmiş, e, su açığa çıkarmış, nötrleşme reaksiyonudur. Doğrudur. Demir oksijenle reaksiyona girmiş, yanma reaksiyonudur. Doğrudur. Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki görseli verilen ve şematize edilen tepkime türleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi sınıflandırılmıştır? Birincisi Pamukkale travertenleri, yani çözünme çökelme tepkimeleri arkadaşlar. Ee, ve çökelme çökelme olacak. İkincisi yanma reaksiyonu. Üçüncüsü ise asitle bazın su oluştuğu için nötrleşme reaksiyonu. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Onun soru yukarıdaki verilen tepkimelerden hangileri hem yer değiştirme hem de nötrleşme tepkimesidir? Nötrleşme tepkimesi olması için su açığa çıkartacak. Bu bir. Dolayısıyla bu ikisi de olmaz. O zaman yalnız bir A şıkkı oldu. Bir de yer değiştirme mi bakalım. Ne oldu? Hidrojen potasyumun yerine geldi. H iki O'yu oluşturdu. Potasyum hidrojenin yerine geldi. Potasyum fosfatı oluşturdu. Yer değiştirme tepkimesidir. on birinci sorumuzda yukarıdaki tepkimeler ve karşılarında verilen türler için hangileri doğrudur? Gördüğünüz gibi kurşun artı iki, iyot eksi bir katı halde dibe çökmüşler. Çökelme tepkimesi. Potasyum klorat tek bir madde, kendisinden daha basit yapı taşlarına ayrılmış analiz tepkimesi. H iki S suda, sodyum hidroksit suda, birisi asit, birisi, birisi baz. Neticede su oluşmuş. Dolayısıyla nötrleşme tepkimesi. Verilen hangisi doğrudur? bir ve üç doğrudur. on ikinci sorumuzda tepkimesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Molekül sayısı korunmuştur. Katsayılar bizim molekül sayımızı verecek. bir, altı daha yedi molekül reaksiyona girmiş, sekiz molekül açığa çıkmış. Analiz, tek bir maddeden daha basit maddeler elde etme analiz. Analiz olmaz. Bu bir yanma tepkimesi. Bütün reaksiyonlarda kütle korunur. Yanlıştır. Atom sayısı bütün reaksiyonlarda korunur. Doğrudur. Heterojen bir tepkimedir. Gaz, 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 gaz. Homojen bir tepkimedir. Yanlıştır.
on üçüncü soru. Aşağıdaki reaksiyonların hangisi sentez tepkimesine örnektir? Sentez tepkimesi tek bir, birden fazla maddenin bir araya gelerek tek bir madde oluşturmasına sentez tepkimesi diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar yanlıştır. Bu analiz tepkimesi yanlıştır. İki tane madde bir araya gelmiş, tek bir madde oluşturmuşlar. Sentez tepkimesidir. E, su açığa çıkmış, nötrleşme asit baz, nötrleşme tepkimesidir. Yanlıştır. C iki H altı yanmış, yanma tepkimesidir. Yanlıştır. on dördüncü sorumuzda yukarıdaki verilen olayların hangileri endotermiktir? Endotermik dışarıdan ısı alarak gerçekleşir. Analiz reaksiyonları dışarıdan ısı alarak gerçekleşir arkadaşlar. Magnezyum karbonat ısı etkisiyle magnezyum oksit ve karbondioksite dönüşmüştür. Asit baz reaksiyonları, nötrleşme reaksiyonları egzotermiktir. Dışarıya ısı verirler. H iki O sıvısının katı hale geçmesi, yoğunlaşma dışarıya ısı verir, egzotermiktir. Doğru cevabımız yalnız bir A şıkkıdır. on beşinci sorumuzda ideal pistonlu kapalı bir kapta gerçekleşen bir miktar tepkimede verilenlerden hangileri kesinlikle korunur? Bir kimyasal tepkimede verilenlerden hangileri kesinlikle korunur? Hareketli pistonlu bir kapta gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla hacim değişiyor demek ki hacim değişiyor. Mesela ben bu kabın içerisinde N iki artı üç H iki eşittir iki N H üç reaksiyonunu gerçekleştirmiş olsam kabın hacmi azalması gerekiyor. dört molden iki mole gittiği için. Hacim değişebilir. Toplam kütle bütün reaksiyonlarda korunur. Atom sayısı bütün reaksiyonlarda korunur. Gördüğünüz gibi dört molden iki mole gidip molekül sayısını azalttı. Kesinlikle korunur ifadesi iki ve üç C şıkkıdır. on altıncı sorumuzda yukarıdaki verilen olaylar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birincisi yanma reaksiyonu ısı açığa çıktı. İkincisi dışarıdan ısı aldı, fiziksel bir değişim. Üçüncüsü analiz reaksiyonu dışarıdan ısı alarak gerçekleşti. Evet, bir ve üç yer değiştirme tepkimeleridir. Bir yer değiştirme tepkimesi değildir. Yanlış. O zaman A şıkkı yanlış oldu arkadaşlar. üçe bakayım. O da yer değiştirme tepkimesi değildir. üç analiz tepkimesidir. Bir yanma tepkimesidir. Diğerlerine bakalım. bir ve üç kimyasal. Evet, iki fizikseldir. Doğru. iki ve üç endotermik. iki ve üç endotermik ısı gerekmiş. Diğerinde ısı açığa çıkmış. Diğeri egzotermik, doğru. üç ayrışma reaksiyonudur. üç tek bir madde daha basit yapı taşlarına ayrılmış analiz ayrışma. Bir yanma reaksiyonudur. on yedinci sorumuzda aşağıdaki reaksiyonların hangisi bir analiz tepkimesine örnektir? Analiz tepkimesi tek bir maddenin daha basit yapı taşlarına ayrılması olayıydı. Çinko hidroklorik asit, metal asit reaksiyonu yer değiştirme reaksiyonu da olabilir. Analiz değildir. Tek bir madde daha basit yapı taşlarına ayrılmış. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Bu sentez reaksiyonudur. Birden fazla madde tek bir maddeyi oluşturmuş. Sodyum hidroksit baz, hidroklorik asit, asit baz reaksiyonu, nötrleşme reaksiyonu. Kalsiyum oksit, karbondioksit, kalsiyum karbonat oluşturmuş sentez reaksiyonudur.
on sekizinci soru. Aşağıdaki tepkimelerin türleri karşılarında belirtilmiştir. Hangisi yanlıştır? Metal asit, pardon metalle oksijen reaksiyona girmiş. Yanma reaksiyonu doğrudur. N iki üç H iki iki N H üç, N H üç tek bir madde, birden fazla maddeden oluşmuş sentez reaksiyonu yanlıştır. Yer değiştirme reaksiyonu veya metal asit yer reaksiyonu doğrudur. Yanlış olan sorulduğu için arkadaşlar yalnız iki A şıkkı yanlıştır. on dokuzuncu sorumuzda kimyasal tepkimeler ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kimyasal tepkimelerde açığa çıkan ısı madde miktarına bağlıdır. Madde miktarına bağlıdır, doğru. Yani bir mol C H dört yaktığımda ısı, iki mol C H dört yaktığımda daha fazla ısı açığa çıkar. Karbon ve hidrojen atomu içeren organik maddelerin oksijenle tam yanmaları karbondioksit ve H iki oluşmasına neden olur. Doğrudur. Hidrokarbonlar oksijenle yakıldıklarında karbondioksit ve su açığa çıkartırlar. Egzotermik tepkimeler sonucunda ortam soğur, yanlıştır. Egzotermik tepkimeler dışarıya ısı veren reaksiyonlardır. Dışarıya ısı verdikleri için ortamı ısıtırlar. Yani biz sobaya odun attığımızda soğuma, üşümeyiz, ısınırız. Dışarıya ısı verdiği için. Kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve cinsi her zaman korunur. yirminci soru. Yukarıdaki tepkime denklemi denkleştirilmiştir. Denkleştirilmiştir. Bu tepkime denkleminden faydalanarak sorulardan hangileri cevaplanabilir? X'i bulmamız gerekiyor o zaman. X'in yapısında bir tane kalsiyum olacak anladığım kadarıyla. iki, dört oksijen var. dört hidrojen, dört hidrojen. Hidrojenler eşit. iki tane oksijen var. Orada iki oksijen. Oksijenler de eşit. Klorlara baktım. iki klor var. Orada hiç klor yok. O zaman iki tane de klor olacak. X'imizin yapısını bulduk. Kalsiyum klorür. X ile gösterilen madde nedir? Cevapladım. Cevaplandırılabilir. Çok güzel. X ile gösterilen maddede elementlerin sayıca oranı nedir? bire ikidir. Onu da cevapladım. X maddesinin fiziksel halini cevaplayamam. Nereden bileyim kalsiyum klorürün fiziksel hali nedir? Denkleştirilmiştir. Hani oda sıcaklığında gerçekleşiyor dese o zaman iyonik yapılı bileşik olduğu için katı diyeceğim. Ama oda sıcaklığıyla alakalı da bana bir bilgi vermemiş. Cevaplandırılabilir diyor. Dolayısıyla C şıkkı sorunun doğru cevabıdır arkadaşlar. yirmi birinci sorumuzda çevremizde sıklıkla duyduğumuz rahatsızlıklardan biri böbrek taşı oluşumu ve neden olduğu ağrılardır. Böbrek taşları bazı maddelerin vücutta eksik üretilmesi, gut hastalığı, sıcak tropikal ve yüksek rakımlı bölgelerde yaşamak gibi nedenlerle, nedenlere bağlı olarak oluşabildiği gibi oksalat bakımından zengin olan sebze ve meyveler, özellikle de ıspanak, çay yaprakları, kakao, ceviz, buğday kepeği gibi besinlerin fazla tüketilmesinden dolayı da oluşabilir. Güneşten dolayı artan D vitamini sentezi, kalsiyum ve diğer maddelerin bağırsaklarda emiliminin artması ve bununla birlikte İdrarla daha fazla atılmasından dolayı kalsiyum artı iki taşlar oluşturmaktadır. Tüm böbrek taşlarının yaklaşık yüzde yetmiş sekseni kalsiyum oksalat veya kalsiyum fosfat ya da ikisinin bileşiminden oluşur. Uzmanlar limon tüketmenin böbrek taşlarının meydana gelmesini engellediğini tespit etmiştir. Limondaki sitrat, sitrik asitten gelir, böbrek taşına karşı etkili olmaktadır. Bu nedenle sıvı ihtiyacının bir bölümünü limonata ile karşılamak böbrek taşı oluşumunu azaltır. Güzel. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Böbrek taşı oluşumu bir çözünme çökelme tepkimesidir. Nitekim kalsiyum oksalat, kalsiyum fosfat katı halde çöküyor. Limondaki asit bazik tuz olan böbrek taşları ile tepkimeye girerek oluşan taşları parçalar ya da taş oluşumunu engeller. Aşırı miktarda ıspanak yiyen birinde olası böbrek taşı, şu böbrek taşına neden olan maddelerden birisi olduğuna göre şeklindedir ifadesi doğrudur. E şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Arkadaşlar yeni video çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize